Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk edip benim çalışma odama misafir geldiğiniz. Ama en çok insanız, elbette tamamından kurtulmak mümkün değil ama... Yine de ön yargılarınızı mümkün olduğunca bir kenara bırakıp burada buluşmayı kabul ettiğiniz için sağ olun var olun dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Jore Gel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabahını Sayır ne diyorsanız günaydın. Bugün önemli bir gün yayının başlığını gördünüz özgürlük kaleme kağıda insana özgürlük bugün öğleyin Cumhuriyet gazetesi ile ilgili açılan davada bir hukuk skandalı açık bir hukuk skandalı şeklinde gerçekleşen davada ara karar günü Amerika'ya iyi geceler tabii ki şuradan aşağıdan bir üç noktaya dokunup yayını paylaşalım bu arada unutmadan ondan sonra zaten sizi yönlendirecek evet bugün sezon finali ikinci bölümde ama şimdi değil gazeteleri de yapacağız. Dava davaya ilişkin duruşmalar 267 günün ardından bu pazartesi başlamıştı ve bugün alınacak ara kararla birlikte e, neticelenmesi bekleniyor. 4 gündür savunmalara ilişkin biz de burada sürekli olarak yayınlar yaptık. Ve toplumda gözü olan olmayan herkesin o kadar net bir şekilde gördüğü e, haliyle davanın iler tutar bir yanı yok. O kadar yok ki yalan haber yazmayı alışkanlık haline getirmiş. Yani kafalarda yeni bir takım şeyler oluşturup onların üzerinden gitmeyi bile kendine rahatlıkla yedirebilecek iktidar medyası bile davaya ilişkin fark etmişsinizdir. Son dört günde hiçbir şey yazmadı. Yazamadı. Çünkü tutulacak hiçbir yönü yok. Pazartesi sabah iş parkeciyle başladı dün itibariyle en son işte Aydın Engin'in yaptığı savunmayla Orhan Erinc'in yaptığı savunmayla hukuk skandallarının tamamı tek tek gün ışığına çıkartıldı. Sadece bununla kalmadı davaya ilişkin bütün değerlendirmelerin aslında sadece haber üzerinden gitmek şeklinde e, gerçekleşmesinin şart olduğu ama buna rağmen tek bir haberden bile söz edilmediği dört gün devam eden duruşmalar boyunca görüldü. Ama buna rağmen Bugün alınacak karara ilişkin herkesin kafasında bir takım şüpheler var. Önce doğru doğru, doğru dürüst bunu söyleyelim. Neden? Biz pazartesi günü hani buradaki yayın sırasında söylemiştim ya çıkacak karar ne olursa olsun. Yani onun bir önemi yok. Çıkacak karar ne olursa olsun. Bir kere bu davanın sonucunda insanların gerçekle bağlantısı açısından çok ciddi bir kırılma oldu. Yani herkes, bugün Çilem'in, Çilem e, Toker'in yazısını özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü farklı delillerle, hani o hep bahsedilen 17-25 Aralık milat tarihi var ya, tamam oraya kadar olanlar bir şekilde affedilsin. Var diye bir tane Sümüktü'nün teki çıkıp diyordu ki, ya Bayluk indirenleri cezalandırmayalım. ...indirmiş ama kullanmış olanları ne olur ne olur falan yapıyordu. Bu da 17-25 Aralık'a milat konmuştu ya... de 17-25 Aralık tarihinden itibaren çıkartılan yasalarla... ...Alman Yeşiller Partisi önderliğinde elbette yani Türkiye'de onlar iktidar biliyorsunuz... ...onların önderliğinde çıkartılan yasalarla... ...aslında Gülen cemaatinin özellikle silahlı kuvvetler içinde yapılanmasının... ...önünün açılmaya nasıl devam edildiğini anlatmış. İşin bir boyutu bu, ikinci boyutu. Dört gündür ortaya çıkan savunmalarla hani Ahmet Ahmet Şikal haksızlık etmeyelim çünkü o adını savunma olarak koymadı ama hukuki terminoloji açısından öyle demek zorundayız. Ahmet'in ithamını da içine katacak şekilde koyarsak işin hukuk dışında bir de insan hakları, demokrasi, özgürlük gibi kavramlarla hiçbir manası olmadığını, hiçbir ilişkisi olmadığını herkes gözlüsü de gözsüzü de herkesin göreceği şekilde tezahür etti. Şimdi bugün çıkacak karardan normalde hepimizin çok emin olması lazım değil mi? Yani şunu diyebilmeliyiz. Ya dava tamamıyla bir hukuk skandalı. Yani hiçbir şekilde hiçbir mantığa oturtulabilecek bir durum yok. O zaman neden emin değiliz? Neden bu davanın sonucunda bugün tahliye kararlarının çıkacağından adımız kadar eminiz diyemiyoruz. Çünkü gidişat öyle değil. Çünkü adaletin verdiği kararlar Dün tıpkı e, Cumhuriyet Gazetesi'nin avukatı Fikri Tilkiz'in de söylediği gibi şahsa göre masumiyet karinesi'nin yani hani masumiyet karinesi böyle kafanızda bir kalıp olarak yer aldı ama suçluluğu ispat edilinceye kadar herkes masumdur. Aklınızın bir yerinde kalsın. Masumiyet karinesi evrensel bir hukuk kuralıdır bu. Ama bunun Türkiye'de sıfatlara, kişilere göre değiştiğini gördük biz defalarca. Burada da aynı şey. Davanın bu soruşturma dosyasının hazırlayıcısı olan kişi o savcı bizati Fethullah Gülen terör örgütüyle iltisaklı olduğu gerekçesiyle soruşturma geçiren biri. Önce bunun yalan olduğunu ispatlamaya çalıştılar. İstanbul'dan Cumhuriyet Başsavcılığından bir açıklama yapıldı. Ama çok net şekilde ortaya kondu ki hayır yani soruşturma dosyasını evrakını hazırlaması tamamen sağlanmış bu savcının Murat İnam'ın ardından bir 5-10 günlük sürede daha Dosya üzerinde kendisi hakim olmuş. Bütün gözaltı kararlarını hepsini vermiş. Ondan sonra davadan el çektirilmiş. Yani bizatihi bu işin içinde zaten. Bunlar işin böyle hukuki bir boyutuyken Ahmet Şık'ın savunmasıyla birlikte bahsedilen şeyin gazetecilikle, evrensel gazetecilik ilkeleriyle uzak yakın ilgisinin olmadığı da herkesin gözüne sokulacak şekilde net olarak anlatılınca şimdi bu top dava ile ilgili bir kamuoyu desteği olduğunu bugüne kadar benzer örneklerini çok gördük. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hani kamuoyu desteğiyle yaratılan bir takım kampanyalarla yürütülen devam eden duruşmalara davalara ilişkin bir takım e, kamusal baskı oluşturduğunu gördük. Ama bu dava ile ilgili dikkatiniz çektiyse olmadı böyle bir şey. Olamadı. Çünkü davada Cumhuriyetin 12'si tutuklu, 17 yazar, çizer ve yöneticisi çok akıllıca bir strateji izlediler. Bunu bir iktidar savaşı haline getirmektense doğrudan doğrular üzerinden, hukuk üzerinden giderek işin saçmalığını ortaya koymayı tercih ettiler ve kamuoyunda herkesin ama herkesin çok rahatlıkla anlayabileceği bir metin çıktı ortaya. Bugün sokaktaki insanların, biliyorum buna ilişkin hepinizin kafasında bir takım şüpheler de var. Yani şöyle diyorsunuz, ya olur mu ne söylersen söyle, bu adamlar inanacaklarına inanıyorlar. Onlara bir bir şey üflüyor, ona inanıyorlar. Hayır arkadaşlar, kafanın bir yerinde bu mutlaka yer alıyor ve kalıyor orada zaten. Bu davada dört günlük süreciyle bunu net şekilde gerçekleştirdi. Bugün çıkacak karar bu anlamıyla önemli. Çünkü biz şunu çok net göreceğiz. Demokrasi dediğimiz kavram eğer adaletten kaynaklanıyorsa, adaletle besleniyorsa bugün mahkemeden çıkacak karardan hiçbirimizin zerre kadar şüphesi olmamalı. Şüphemiz varsa demokrasiye ilişkin bir şüphemiz var demektir. Bu adaletle ilgili değil sadece. Çünkü normal hukuk insanlarının yani sadece kitabi karar veren Bırakın vicdanlarını. Sadece kitabi karar veren dümdüz hukuk adamlarının bile bugün öğle saatlerinde görülen duruşmaya davaya ilişkin olarak tahliye dışında bir karar verme şansı yok. Sadece kitaptan giderse. Vicdani kanaat eğer ekleyecek olursa bunun içine yayının başından beri anlatma gerekeceğim odur. Vicdani kanaat eklenecekse davanın saçmalığı tahliye sürecini hızlandırmak zorunda. Ama ama dediğimiz bölüm demokrasinin olmadığı bölüm maalesef. Biz bugüne kadar yargılamalarda Ergenekon balyoz yargılamalarında ki sonra biliyorsunuz kumpas davaları olarak toplu olarak adlandırıldı onlar. İşte cemaat hakimlerin, savcıların açtığı soruşturmaları onların yürüttüğü davalar olduğu söylendi. Hepsine eyvallah. Ama bugünün statüsüyle o günün statüsü arasında neden bir fark kalmadı sorusu buz gibi, boru gibi, taş gibi ortada şu anda. Görüyoruz o zaman ne değişti hayatımızda? Ya da Çiğdem'in sorduğu soruyla devam edeyim. Yani 17-25 Aralık'ın hemen ardından son 5-6 senede neden bunları yaşadık? Madem mücadele vardı, neden geçen yıl 15 Temmuz'da bu ülkenin uçakları bu ülkenin parlamentosuna bomba yağdırdı? Neden? Bu demokrasi eksikliğinden işte. Çünkü demokrasi dediğiniz şey tıpkı demin söylediğim gibi eğer Fikret İlkiz'in sözleriyle masumiyet karinesini bile bir insana bir sıfata göre giydirebiliyorsa demokrasi de birileri için sadece geçerli oluyor. Bu ülkeyi yöneten kişi dün milletvekillerini, genel başkan olduğu partinin milletvekillerini, bakanlarını toplayarak dedi ki: "Hepimiz biliyoruz artık. Bu iktidar gazetelerinde de göreceksiniz ikinci bölümde. Yorulan varsa bizden işaret beklemeden kendi bıraksın." Bıraksın. Bunda bir sıkıntı yok. Ama o milletvekillerine verilen talimatların içinde kibir bizi nereye getirdi sözü var mı yok mu? Ben olduğunu biliyorum. Geçmişte belediye başkanlarına, e, ilinizdeki il başkanlarına saygıda kusur etmezken bugün milletvekili olunca tanımazdan geliyorsunuz hepiniz. İnsanlar sıradan insanlar, sıradan insanlar artık çok kibirlendiler sözünü kullanıyor bizim için. Dediniz mi, demediniz mi? E o zaman işin üçüncü boyutu çıkıyor işte ortaya. Demokrasi de, hukuku da sakat olan bir ülkede bir de işin siyasi boyutu sadece kişiye göre şekilleniyorsa eğer o zaman büyük sıkıntı var. İşte ancak böyle bir durumda bugün çıkacak karardan biz toplu olarak bir emin olma hali yaşayamıyoruz. Ama şundan yana çok eminiz. Bu dava dün sabah yayında da söylediğim gibi bu dava artık bitti. Ahmet Şık'ın savunmasıyla bitti. Çünkü ilk üç gün içinde bütün o saçmalıklar sıralanmışken dördüncü gün Ahmet'in söyledikleriyle birlikte yani bir gazetecilik manifestosunun da orada açıklanmasıyla birlikte korkunun egemenliği dava üzerinden çöktü zaten. Gitti artık. Sokaktaki insanlar bile içinizden kaçınız? Hadi şöyle elinizi vicdanınıza koyun söyleyin bakalım içinizden kaçınız? Özellikle AKP'ye oy veren arkadaşlar size de söylüyorum kısık sesle de olsa ya adam süper konuşmuş dediniz. Çünkü orada anlatılan şey gazetecilik vicdanının toplumda çok ciddi bir şekilde bir kez daha anlatılması bu unutuldu artık. Yalan haber yapan insanların, yalan haberi niye yaptıklarını hepimizin bildiği insanların bunu yapmaktan zerre kadar hani vazgeçecekleri göstergesinde bulunmama nedeni bu işte. Dün bir haber okudum size hatırlıyor musunuz? Haberi okurken de dedim ki bu haber yalan büyük ihtimalle. Çünkü haberin içinde hani destekleyici hiçbir unsur yok. Donald Trump'ın damadı. Tayyip Erdoğan'a bayılıyorum ya müthiş bir lider müthiş bir adam. Haber yalanlandı dün itibariyle ve şöyle yalanlandı. Külliyen yalan böyle bir konuşma olmadı. Neden yapar bir gazete bunu? Neden? 16 yıldır iktidarda olan bir lider neden hala övülmeye ihtiyaç duyar? Soru bu. Cevabı da kendi söylediği şey işte. Bugün bize insanlar diyor ki artık çok kibirlendiler. İyi de övgüyle şişirilecek bir ego yok ki ortada. O kibirden geri adım atmak anlamına gelmez. Bu ancak nasıl sağlanabilir biliyor musunuz? Kamuoyunun önünde, kamuoyunun gözü önünde adaletten, demokrasiden koptuğu imajını toparlamasıyla ancak geri alınma ihtimali olabilir. Onun dışında yok. Böyle bir alan haber, bu kadar adice bir haber. Neden yapılır? Muhabirin savunması ne biliyor musunuz? Haberi yapan muhabirin savunması. Yani tam öyle demedi. Ben ona dedim ki Tayyip Erdoğan ne kadar iyi bir lider, değil mi? Evet dedi. Evet. Yani yönlendirerek insanları kapalı uç sorularla ite ite, üzerine doğru ite ite zorlayarak tıpkı hatırlayın Mevlüt'ün yaptığı röportajdaki gibi CNN International'ın International'ın muhabirinin omzuna kafayı yaslayıp böyle çat diye bir anda ertesi gün röportaj yaptım pişmanım dedi diye yazması gibi bu. Soru şu. Neden ihtiyaç duyar 16 yıldır iktidarda tek başına, tek başına bir güç olarak lider durumda, lider konumda bulunan kişi. Neden? Bugün bu davadan, bu duruşmadan tahliye çıkması gerekiyor. Çıkar çıkmaz bilmiyorum. Ama bir kez daha söylüyorum. Bu dava kamuoyu nezdinde çöktü zaten. Üstelik Ergenekon balyoz yargılamaları gibi üzerinden birkaç yıl geçtikten sonra değil. Duruşmalar başladıktan dört gün sonra çöktü. Bitti. Hiç kimse açısından bir geçerliliği yok zaten bunun. Söylenenlerin tamamı saçma. Bir takım ithamlar var içinde. Dokunduğunuz anda zaten çürüyüp devriliyor. E öbür taraftan insanlar neyi niye yaptıklarını çok net anlattılar ve kamuoyunun bu konuda bir şüphesi yok. Öyleyse biz neyi tartışıyoruz? Neden bugün çıkacak karardan emin değiliz hala? Neden? Hadi gelin soruları birleştirelim. Üst üste koyduğumuz zaman yanlarında hiç faça olmadığını göreceksiniz. Ufacık temizlenecek, tıraşlanacak bir bölüm bile yok. İki soru birbirinin üstüne çok güzel oturuyor. Neden 16 yıldır iktidarda tek başına, tek başına tek kişilik bir güç olarak bulunan insan hala övgüye, hala pohpohlanmaya gerek duyar? Neden karizmasını dik tutmak için gazeteler yalan haber yapar, televizyonlarda anlamsız saçma sapan programlar yapılır köşe yazarları neden yazar onun üzerine güzellemeleri ya da böyle bir durumda bu mahkemeden çıkacak adalet neden hiç kimse için şu andan şu andan emin olunabilecek bir durum değildir çünkü bizde bu bahsettiğimiz sadece hukukla değil demokrasiyle de alakalı bir şey kişiye göre uygulanıyor çünkü bir kişinin gücünü şişirmek üzere, bir kişinin varlığı etrafında insanların tavuklar gibi kümelenmesi üzerine sadece bir sistem oluşturulmaya çalışılıyor. Bunun için muhtarından belediye başkanına, kaymakamından valisine, hakimine, savcısına, doktoruna, profesörüne, yardoçuna kadar herkes tek bir kişinin ağzına baksın isteniyor. Ama adalet böyle bir şey değil ki. Kara kaplı bir, ee, onun... Kendi derdini anlattı. üstelik uluslararası, evrensel nitelikte bir belgeler zinciri var. Sadece kitabî davransa, sadece kitabî davransa, zerre kadar hakim kanaati öne sürmese bile, işine hiç yerleştirmese bile, bugün bu davadan tahliye çıkmak zorunda. Ama çıkar mı? Bilmem. Şu anlattıklarımıza bakılınca tahliye çıkıp çıkmayacağı konusunda siz de en az benim kadar şüpheli olmalısınız. Ama hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Bu dava çöktü artık. Bu davanın inandırıcı hiçbir yönü yok artık. Bitti. Üstelik ne hukuki olarak ne ahlaki olarak hiçbir karşılık bulamıyor toplumda bu. Yok ki bakın size örnekleriyle anlatıyorum işte. Bugün beşinci gün. Bir tane haber okuyabildiniz mi? İktidar medyasında. Bir tane haber okuyabildiniz mi? Yok ki. Yazılabilecek bir şey yok çünkü. Bir tek demin bir izleyici yazdı. Dün ben olsam majestelerini en bağlı insan ilan ederim Cem Küçük. Çok ciddi söylüyorum. Aralarından bir tek o uyandı mevzunun tehlikeli haline. Bir tek o. Çünkü öyle yokuş aşağı gidiyor ki bu hikaye tamamen bir hezimetle sonuçlanacak. Bayrağı dik tutmak adına yalanlarla dolu saçma sapan bir şey yazdı. Ama yazdı. Ama yazdı. Bir tek Cem Küçük. Diğerleri? Yok ki. Ne yazacak, yazılabilecek, anlatılacak hiçbir şey yok ki. Her şeyi saçma. Davada öne sürülen, delil olarak gösterilen şeyler saçma. 6 yıl önceki parke faturası, 8 yıl önceki e, ee, çorbacı faturası, ne bileyim arabanın kaportasını tamir eden insana yapılan ödeme. E bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman buradan adalet çıkmaz ki. Bunun adaletle bir alakası yok. E herkes bunu görüyor işte. Heh, tam anlamı işte hep söylüyorum. Nereden vursan gol. E o zaman birinin tutması gerekiyor bunu. Bir tek Cem Küçük uyandı. İkincisi yok. Ben olsam majestelerine en bağlı yazar diye unvan veririm. Kesinlikle. Diğerleri uyanamadı çünkü. Hepsini bir kenara bırakın. Kamuoyu nezdinde çoktan bitmiş, çoktan çökmüş bir davanın, hukukla uzak yakın alakası olmayan bir davanın, bugün nasıl sonuçlanacağı üzerinde tartışmak gibi bir utanç yaşıyoruz biz. Oysa her şey belli. Her şey belli hem de. Bir düşünsenize son beş gündür, dört gündür yapılan haberlerin ardından toplumda herkes için, herkes için aynı noktadayız biz. Evet ya yani saçma olmuş bu. Herkes aynı şeyi söylüyor. O zaman neden bugün çıkacak sonuçtan emin değiliz? Tartışmamız gereken hikaye bu. Yoksa hukuk net bir metin zaten. Kurallar herkesin bildiği, bulabileceği, internet üzerinden bile tek tıkla ulaşabileceği şeyler. Peki neden? Tam oraya geliyoruz zaten. Neden apar topar dün... Alman iş adamlarıyla, dünya devleriyle toplantı yapma ihtiyacı hissetti Başbakan Binali Yıldırım. Neden bugün Cumhuriyet gazetesinde İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore Hürriyet'in, Hürriyet'in dikkatinizi çekiyorum. Hürriyet'in birinci sayfasına sadece bir cümleyle girebilmiş. Ama aslında manşet haber bu. Amerikan Dışişleri gazetecilerin keyfi tutuklandığına inanıyor, adil yargılama garantisi bekliyoruz. Efendim? Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı açıklaması. Dikkat! Gazetecilerin diyor, keyfi yargılandığına inanıyor, adil yargılama garantisi bekliyoruz. İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore diyor ki, umarım tahliye çıkar. Çünkü bu davadan onun çıkması gerekiyor. Neden? Neden apar topar bu korku yaşanıyor peki? Neden Alman iş adamlarıyla bir araya geliniyor? Şunu söylenecek olan şey. Bakın ayağınızı denk alın. Ayağınızı denk alın. Hiçbirinize acımayız. Yok. Tıpkı ilk gün tahmin ettiğimiz gibi onları şu, söyleniyor. Ya siz Alman şirketi falan değilsiniz. Siz biz bizden insanlarsınız. Vladimir domatesin tadına bir bak ya. Tamam alma yine alma ama şunu tadına bir bak. Çünkü Türkiye öngörülemez bir ülke. Bunu geçen yıldan beri söylüyorum. Geçen yıldan beri ısrarla defalarca söyledim. Bakın bugün her şeyi, demokrasiyi, hukuku, adaleti, bilmem neyi, ekonomiyi, cartı, curtu hepsini konuşmak mümkün. Ama hepsinin üst başlığı Türkiye öngörülemez bir ülke. Bir yıldır. Bu sadece darbe girişimiyle falan da alakalı değil üstelik. Bir insanın iki dudağı arasında gittiğimiz için öngörülemez. Göremiyorsunuz. Çünkü onun bugün böyle derken yarın 180 derece karşısında bir şey söylediğine defalarca tanık olduk biz. O yüzden öngörülemiyor. İş adamı da, diplomatı da, hukukçusu da, politikacısı da aynı şeyi söylüyor o yüzden. Adalet bu yüzden lazım. Kurallar bütün o kadar net olmalı ki onun sonucunda çıkacak karardan insan abi insanlar emin olmalı. Emin olup söyleyebilmeli. Evet ya yani işte davaya ilişkin delilleri gördük. Ee, i̇ddianameyi okuduk. İddianame karşısında savunmaları okuduk. Evet ya büyük ihtimalle mesela tahliye çıkar diyebilmeli. Niye diyemiyorlar? Bu sadece Tayyip Erdoğan'a düşmanlar onun kötülüğünü düşünüyorlar falan gibi saçma sapan bir argümanla açıklanabilir mi? Toplumun yüzde ellisini açıkladınız. Alman iş adamlarını nasıl açıklayacaksınız? Amerikalı, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nı nasıl açıklayacaksınız? Elde tek gerekçeleri, tek çareleri var iktidarın. Sadece bir, bütün dünya bize düşman, kıllık olsun diye yapıyorlar. Ama dünya öyle bir şey değil artık ya, görülüyor. Eskisi gibi hani ulaşılamaz, erişilemez bir dünyadan, bir evrenden bahsediyor olsak, tamam bu büyük yalanları söyleyip insanları uyutmak mümkün de ama öyle değil ki. Görüyoruz biz, görüyoruz anlatılanı, yaşananı. Hepsini görüp okuyabiliyoruz, dinleyip anlayabiliyoruz. İzlediğimiz zaman kafamızda yer ediyor. Gelin şimdi başa dönelim. Bütün bunları bilirken biz neden duruşmaların beşinci gününde bugün tahliye çıkar diye kesin şekilde konuşamıyoruz. Bu bizim için çok ciddi bir sorun. Ama işte bugün özgürlüğün gelmesiyle birlikte umarım öğle saatlerinde özgürlüğün tahliye kararlarının gelmesiyle birlikte hepimiz kağıda, kaleme, insana özgürlük konusunda daha emin olacağız. Çünkü, çünkü bunun artık altyapısı oluşmuş olacak. Çünkü savunulamayacak delillerle saçma sapan bir yargılamanın sonucunda yok ya insanlar bununla mahkum edilemez. Biz biliyoruz diyebileceğiz. Mecburuz. Eğer öbür türlü gidecek olursak bu söyleyenler daha da çeşitlenerek, isimleri değişerek devam edecek zaten. Bugün Amerika Birleşik Devletleri e, Dışişleri Bakanlığı, İngiliz İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi, yarın Hollanda e, Ekonomi Bakanlığı. Herkes bir şey söyleyecek. Herkes bir şey anlatacak. Gerekçeleri de hep aynı olacak. Türkiye öngörülemez bir ülke. Çünkü Türkiye diye bahsettiğimiz şey, tek kişinin iki dudağının arasında gitmesi istenen bir ülke haline geldi. Hayır, böyle bir şeye ihtiyaç yok ki. 78 milyon insan ne işe yarayacak olan kalan 78 milyon insan? Bizim yok mu aklımız, beynimiz, zihnimiz, hayatımız? Elbette var. Cumhuriyet davasının ispatladığı gibi susmamak bunun için önemli. Ve görüldü. İnsanları içeri atmakla susturmak mümkün değil. 267 gün sonra olsa da, İlk kez kameralar, mikrofonlar kendilerine döndüğü anda gerçeği aykırmaktan korkmuyor ki kimse. Çünkü korku eşiği aşıldı artık. Onun için adaletle taşlanmak zorunda. Bizim başka şansımız yok. Dünden beri hep aynı şeyi tekrarlıyorum. Pek çoğumuz için de geçerli. Ama ben bir gazeteci olarak bir arkadaşı olarak aynı zamanda söylediği sözlerin altına yüz yüze bakarak imza atamamın utancını yaşıyorum sadece. O üzüntüyü yaşıyorum. Ama bugün yaptığımız, bugüne kadar yaptığımız, ikinci yayında görüşemeyeceğimiz herkes için bir mesafe, bir ara koyarak artık bir süre durduracağımız bu yayınların temel gerekçesi de bu. Gazetecilik. Orada yapıldığı gibi. Hani diyor ya Ahmet savunmasında. İtihamında kendi isteğiyle. Dün gazeteciydim, bugün gazeteciyim, yarın da gazetecilik yapmaya devam edeceğim. Yani hakikati boğmak isteyenlerle aramızdaki bu uzlaş, uzlaşmaz çelişki hiçbir zaman bitmeyecek. Bu karanlık günlerde ihtiyacımız olan daha fazla hakikat kaybı değil. Her şeyden çok ve daha fazla gerçeklere ihtiyacımız var. Bu yüzden hakikate kendimden daha fazla saygı duymaya da, İnkarcı biat kadrolarına dahil olmayı reddetmeye de devam edeceğim. Bunun için bir bedel ödemem gerektiği ortada. Ama sanmayın ki bu bizi korkutuyor. Ne ben ne de dostları olmaktan onur duyduğum dışarıdaki gazeteciler her kim olursanız olun hiçbirinizden korkmuyoruz. Ve zorbalar da şunu bilsin ki hiçbir zalimlik tarihin akışını engelleyemez. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Bugün bu davanın sonucunu takip edeceğiz. Hepimizin ihtiyacı olan adalet çıkacak mı, çıkmayacak mı göreceğiz. Kafalarda o adalet tecelli etti. Bitti bu dava. Ama bu hukukla, Türkiye'deki hukukla desteklenecek mi, desteklenmeyecek mi? Yani demokrasi bunun bir rayı olarak önüne kurulacak mı, kurulmayacak mı? Göreceğiz. Bugün Çağlayan'da Adliye'de o kararı verecek olan mahkeme heyetinin önünde çok büyük bir sorumluluk var çok büyük bir sorumluluk. Aslında zemini hazır olan adaleti tecelli ettirmek ya da ondan kaçarak iki dudak arasındaki insanların kadrosuna dahil olmak. Başka şans yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün sezon finali yapıyoruz biliyorsunuz. E, i̇kinci yayında buluşacağız. O yayına gelirseniz görüşürüz ama işi gücü olan var, başka türlü hemen gitmesi gerekenler var. Onlarla vedalaşalım. Bir aksilik olmazsa 21 Ağustos pazartesi günü tekrar görüşeceğiz. Hani ölmez sağ kalırsam ben buraya gelirim. Ama o arada herkes öncelikle başını dik tutsun. Hepinizden ricam budur. Çünkü umutsuzluk bizim üzerimize kara bir bulut gibi çökmeye çok meyilli. Biz biraz da birbirimizi doldurarak yapıyoruz bunu. Umut aşılamak yerine umutsuzluk aşılamak daha kolay olduğu için insanlar çok kolay kullanıyorlar bunu. Hayır. Herkes kafasını dik, dik tutsun bir kere görüşemeyeceğimiz bölümde. Ama onun dışında adalet talebinizden, özgürlük demokrasi talebinizden vazgeçmeyin. Cesaret evet bulaşıcı bir şeydir, doğrudur. Ama cesaret bulaştıktan sonra insan dik duruşuna devam edemezse eğer, farklı gerekçelerle o bulaşıklık hiçbir işe yaramaz, bünyede durmaz zaten. Bugün yaşananın ne olduğunu anlamlandırmaya çalışmaya devam etmek zorundayız. Eğer bir aksilik olmazsa, ben 45 dakika kadar sonra burada olacağım. Gazeteleri getireceğim. Ee, uygunsanız o yayına. Değilseniz 21 Ağustos pazartesi sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yapacağım yayına. Hepinizi bekliyorum. Hayatımızı konuşmak için. Doğrudur. Bizim çok farklı ayrılığımız var. Çok fazla. Siyasi görüşlerimiz farklı. Dini inançlarımız, inançsızlıklarımız farklı. Hayata bakışlarımız farklı. Etnik kökenlerimiz, cinsel yönelimlerimiz farklı. Doğrudur. İyi ki öyle. İyi ki öyle. Herkesin birbirine benzediği ve rahatlıkla bir adamın iki dudağı arasında giden bir ülke ne kadar tatsız olurdu bir düşünsenize. Oysa biz böyle olmayan bir ülkede yaşadık. Biliyoruz nasıl yaşandığını. E o zaman öyle yaşamaya devam ederiz. Yöntemi de belli. Birbirimizden korkmamak, konuşmak, uzlaşmak zorunda değiliz ama konuşmak zorundayız. Çünkü konuşmazsak, birbirimizden korkup uzaklaşırsak, birbirimize aşağılarsak o kopuş hızlanacak ve bizi ayırmak isteyenlerin ekmeğine yağ süreceğiz. Hepimizin aklında şu olsun lütfen. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.